Herkes Şok kanalından hepinize selam arkadaşlar. Yalı Çapkını oyuncularının sevgilileri, yaşları ve memleketlerini bu videomuzda sizin için araştırdım. Videomuz başlamadan kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Öznur Serçeler, otuz beş yaşında, Kayserili, Yiğit Güven ile sevgili. Afra Saraçoğlu, yirmi beş yaşında, Balıkesirli, Mert Yazıcıoğlu ile sevgili. Beril Bozam, yirmi yedi yaşında, Konyalı, Uğur Uzuneli ile sevgili. Kendisini Masumlar Apartmanı'nın Esat'ı olarak da bilirsiniz. Emre Altuğ, elli iki yaşında, İzmirli, iki bin sekiz ve iki bin on beş yılları arasında Çağla Şikel ile evli kalmıştı. Bu evliliğinden Uzay ve Kuzey isimli oğulları oldu. Şimdilerde ise Burcu Çağrı ile sevgili. Ersin Arıcı, otuz iki yaşında, Şanlıurfalı, bekar. Çetin Tekindor, yetmiş yedi yaşında, Sivaslı, bin dokuz yüz seksen sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz yılları arasında kendisi gibi oyuncu olan Zerrin Tekindor ile evli kaldı. Bir erkek çocukları bulunmakta. Boşandıktan sonra Zerrin, Haluk Bilginer ile bir aşk yaşadı. Bilginer'in bir tiyatro projesinde yönetmen koltuğundaydı. Lakin Haluk Bilginer bu yönetmenliği beğenmediği için Zerrin Tekindor'un oğlunu görevden aldı. Zerrin Tekindor da bunu çok kişisel algıladı. Oğlum yoksa ben de yokum dedi ve bu aşkı sonlandırdı. Bu arada Haluk Bilginer sevgilisi Zerrin Tekindor'un eski eşi Çetin Tekindor ile oldukça samimi bir arkadaştı. Zerrin Tekindor, Çetin Tekindor ve Haluk Bilginer sık sık bir araya gelip birlikte de vakit geçiriyordu. Bu durumda bizim kültürümüze biraz ters olduğu için oldukça eleştirilmişti. Mert Ramazan Demir, yirmi dört yaşında, Diyarbakırlı, Serra Arıtürk ile sevgili. Açıkçası bu dizide Afra Saraçoğlu'nun yanına kesinlikle yakıştırmadığım bir isim Mert Ramazan Demir arkadaşlar. Bence biraz daha yakışıklı, daha karizmatik birisini oynatabilirlerdi. Maalesef Mert Ramazan benden tam puan alamadı. Siz ikisini birbirine yakıştırıyor musunuz? Lütfen bunu da aşağı yorumlarda yazın. Gözde Kansu, kırk iki yaşında, Engin Tozak ile sevgili. Sevgilisi tam tamına otuz yedi yaşında, yani kendisinden beş yaş küçük. Gülçin Satırcıoğlu, kırk beş yaşında, İzmirli, Utku Başyazıcı ile evli. Diren Polatoğulları, kırk iki yaşında, Diyarbakırlı, bekar. Evet arkadaşlar, Yalı Çapkını'nı beğenenler kadar eleştirenler de çok fazla. Özellikle dizideki kadını aşağılama sahneleri gündeme bomba gibi düşmüştü. Siz dizi hakkında ve oyuncuları hakkında ne düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi aşağı yazmayı unutmayın lütfen. Ayrıca Mert Ramazan Demir hakkındaki fikirlerime katılıp katılmadığınızı oldukça merak ediyorum. Sizce bu dizide daha yakışıklı bir erkek oyuncu tercih edilebilir miydi? Fikirlerinizi bekliyorum. Hoşça kalın.